Selamlar, Chef Funky Tolgahan'la bugün sizlere ilikli kemik suyu yani kolajenli kemik suyu nasıl yapılır onu öğreteceğiz. Elimizde arka alt bacağı ilk önce ortadan ikiye böldürdük, sonra da üçe böldürdük. Yaklaşık bir buçuk kilogram kadar ilikli kemiğimiz var. Ardından iki tane soğanımız, bir avuç içi kadar maydanoz sapımız, biberiyemiz, iki tane kereviz sapımız, bir büyük havucumuz var. Ben on beş yirmi adet karabiber tanesi kullanıyorum. İsteğe göre bu azaltılabilir. Tazesini bulamadığımız için kuru olarak kullanacağımız dağ kekiğimiz var. üç adet defne yaprağımız, iki yemek kaşığı kadar sirkemiz var. Bunun ekstrasında benim içeriğine katmak istediğim küçük bir parça zencefil var. Tat oranında asla bir değişiklik yapmayacak ama bağışıklık sistemini güçlendirmek için daha etkili bir yöntem olacak. Arzuya göre bunu çıkartabilirsiniz. Şimdi şöyle bir safhaları anlatmak istiyorum. Ben bu kemikleri dünden beri soğuk ve sirkeli suda bekleterek içindeki şurada görmüş olduğunuz şu kan pıhtılarını çıkartmaya çalışıyorum. Ama her seferinde kan çıkmaya devam ediyor. Bunu kaynatırken suyumuzun daha temiz ve berrak olmasını istediğimizden iki yöntem var. Birincisi kemikleri fırınlayabiliriz. İkincisi önden haşlama yapıp kaynamaya başlamadan önce ilk suyu dökebiliriz. Ben bu kas yapılarının ve içindeki kan pıhtılarının fırınlanmasından yanayım. Çünkü ilk suyu dökmek oradaki lezzeti bozmak gibi geliyor. Fırınlandığında ayrıca o iliklerin o yanışı ve o tütsülenmiş tat veriyor. Onu daha çok beğeniyorum. O yüzden fırınlayarak başlayacağız. Tepsimizi alalım. Hiçbir işlem yapmıyoruz. Fırınımızı önceden maksimum yani iki yüz elli dereceye ayarlıyorum. Kemiklerimin üst kısımları ilk önce bu şekilde diziyoruz. Fırınlanma işlemi yirmi dakika sürecek. onuncu dakikada kemiklerimizi alt üst etmek için fırınımızı açacağız. Ama fırınımızın ısısı kaçmasın diye arkadaşlar tepsiyi dışarı alıyoruz. Her zaman fırının ısısını korumak çok önemli. Üzerine ne yağ, ne tuz, ne karabiber ekmeden şimdi bunları direkt fırınımıza alıyoruz. Şimdi on dakika içerisinde kemiklerimizi ters düz etmek için geri geleceğiz. Tatlışlar, ilk on dakikamızın sonuna geldik. Bir önceki görüntüde de görebileceğiniz gibi çıtır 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 ediyorlar. Şimdi fırınımızdan çıkartalım tepsimizi ki alt üst edebilelim.
Suda istemediğimiz kan pıhtıları bunlar işte arkadaşlar. Şimdi ikinci on dakika için tekrar fırına gidiyoruz. Evet, şimdi bir on dakika daha bekleyeceğiz. Bu yapacağımız ilik suyu biraz zahmetli, uzun zaman alıyor ama ilerideki yaşlarda kemik erimelerimizi ya da kemik tamirlerini daha rahatça yapabilmemiz için bu tüketimi sağlamamız lazım. Dışarıdan kolajen hapları da alabilirsiniz. Bence aynısı olmuyor. Bir buçuk dakikamız kaldı fırından çıkartmadan önce ve size kemik suyu hakkında kısaca bilgiler vermek istiyorum. Neden tüketmeliyiz? Kemik suyu bozulmuş bağırsak florasını ve geçirgen bağırsak problemlerini tekrar düzene sokması için çok önemli ve faydalı bir besindir. Kemik oluşumu, büyümesini ve tamiratını destekler. İçeriğindeki kalsiyum, magnezyum ve fosfor ile bunu yapar. İçerisinde antiinflamatuar, glisin, amino asitler ve prolin çok yüksektir. Bu içerikler kemik gelişimi, büyümesi, büyüme çağındaki çocuklar için çok önemli etkenler. Bu çocuk büyümelerindeki kemik ağrılarını azaltmak için bunların tüketimini çoğaltmak çok önemli. Ayrıca kemik suyu içerisindeki jelatin ve kolajen saç tellerini ve deriyi canlandırır. Bu arada sezon geçişlerinde de tüketilmesi çok önemli. Çünkü bağışıklık sistemimizi ve değişimi kabul etmek için vücudumuzun hazırlanmasına büyük destekte bulunuyorlar. Hadi gelin kemiklerimizi çıkartalım. Bebişler, şöyle siyahlarımızı böyle üzerinden bir kazıyalım. Çünkü onlara ihtiyacımız yok. Bunlar gerçekten sadece kan pıhtıları. Yapacağımız kemik suyunu sadece bulandıracaklar. Şimdi sebzelerimizi doğrayalım. Nasıl tenceremize girecek, ne kadar su koyacağız. Şimdi onları hazırlayalım. Evet, ben de şu an düdüklü tenceremin altını kullanacağım. Kemiklerimizi alta yerleştirmek istiyorum. Ve bu fırınlama işleminden sonra o hayvansı koku da ortadan kalkıyor.
Buradaki püf nokta suyu bulandırmamak adına sebzelerimizi çok parçalamıyoruz. Daha büyük parçalar halinde koyuyoruz. Çünkü küçük parçalar daha püre haline getirecek ve suyumuz bulanacak. Gördüğünüz gibi havucumuzu da dörde bölüyoruz. Soğanlarımızın şu kök kısımlarını alıp ben kabuklarıyla birlikte atmaktan yanayım. Bunları da ikiye bölüyoruz sadece. Kemik suyumuz yaklaşık beş altı saat kaynayacak kendi içerisinde. iki yemek kaşığı sirkemizi girdik. Defne yapraklarımız, karabiber tanelerimiz, dağ kekiğimizi attık. Vazgeçilmezim zencefil. Tabii ki arzuya bağlı biberiyemiz, şu ipini çıkarttığımız maydanoz sapları. Şimdi arkadaşlar bunun üzeri tamamen üç parmak kapanana kadar ki tencere full olacak. Tamamını su dolduracağız şimdi. Soğuk su kullanıyoruz ki tekrardan kemiklerin soğumasını ve tekrar pişmeye başlamasını istiyoruz çünkü. Evet, suyumuzu aldık, tenceremize bir bakalım. Kaynayana kadar orta ateşte, kaynadıktan sonra en kısık ateş neyse onu çeviriyoruz. Videonun devamında da göstereceğim gibi biz fokur fokur bir kaynama değil, hafif göbek atmalar, hafif baloncuk çıkmalar istiyoruz. Eğer ki yüksek ateşte olursa suyumuz biter ve kemik suyu alamayız. O yüzden yavaş yavaş altı, yedi, sekiz, yirmi bir saat kaynatanlar da var. Ama daha geniş, daha büyük ölçeklerde olması gerekiyor tabii ki. Biz burada bir buçuk kilo kemikten yaptığımız için sanırım beş maksimum altı saat bize yeterli olacak. Kötü köpürmeler yaşamasını beklemiyoruz ama üstte böyle kahverengi köpükler oluşmaya başlarsa onları suyun içinden temizlememiz gerekiyor. Çünkü bu işlemin adı var clarification, yani saflaştırma. Çünkü o içerisindeki o kahverengiler hem suyumuzu bulandıracak hem de insan sağlığı açısından çok da yenilebilir şeyler değiller. Şimdi bekliyoruz kaynayana kadar. Bugün bu tarifte böyle altı yedi saat on kere kapatıp açmalı devam edeceğiz. Birazdan görüşürüz. Şimdi orta ateşe koyduğumuz suyumuz fokurdamaya başladı. Şimdi fokurdamasını istemediğimizi söyledik. Hemen en kısık ateşe alacağız. Bir de bakın neler oluyor. Görmüş olduğumuz üzere burada köpüklerimiz beyaz. Demek ki yapmak istediğimiz işlemi güzelce halletmişiz. Hiç sorun değil. Bu köpükleri de temizleyeceğiz. Size önerim şu ki kesinlikle suyunuzu karıştırmayın. Hiçbir şekilde dokunmanıza gerek yok.
Evet, ocağımızın en kısığını alta da alabilirsiniz ya da o üst kısmı çektiğinizde o ateşi biraz daha kısaltıp küçültebiliyorsunuz. Oraya alırsanız ama temkinli olun, gaz sönmesin. Aman dikkat. Küçük ateşimize koyduk. Şimdi aşama aşama size beş altı saat nasıl geçecek onu göstereceğiz. Evet arkadaşlar, et suyumuz gitgide azalıyor. Bir bakalım istiyoruz. Yaklaşık iki buçuk üç saati daha var ama şimdiki halini bir görelim. Gördüğümüz üzere şöyle iki üç parmak aşağıya inmiş durumda zaten. Bu kaynama aslında gerçekten istediğimiz kaynama. Daha öz maddesini istersek sekiz saatten daha fazla da kaynatabiliriz tabii ki. Selam selam güzellikler. <laughs> Hiç bitmeyen serüvenimizin bir sonraki aşamasına geldik. Kemiklerimiz istediğimiz kadar suyunu çektiler. Gelin bir bakalım çünkü altlarını kapatacağız. Biraz soğumaya bırakacağız. Sonra süzme işlemine geçeceğiz. Evet, gördüğünüz üzere dört parmak kadar aşağıya inmiş. Bak hiç sası kokmadı, farkındasın, fırınlandığı için hiç kötü kok.
Aha, evet. Evet. Hiç kötü kokuyor.
Normalde ilk başta kötü kokar yani.
Evet.
Hiç. Şimdi biraz kapattık, dinlendiriyoruz onu. Çok sıcak, biraz içindeki şeyleri çıkartmak zahmetli olacak büyük parçalar olduğu için. O yüzden biraz bekletelim. Talihsiz serüvenler gibi <laughs> bir sudan diğer suya geçiyoruz. Evet, şimdi kemik sularımızı da bir kevgir yardımıyla çıkartalım. Her şey pelte pelte olmuş. Uf. Ve işte bu bir başarının öyküsü arkadaşlar. Gördünüz mü? Nasıl kemik birbirinden ayrıldı. Arasındaki şu kolajenler artık yok olmak üzereler yani. Normalde bunların kıtır kıtır oluşuyor olması lazım. Yok oluyorlar yani. Hmm. İstediğimizi çok güzel yaptık çocuklar. Vallahi elimize sağlık. Uf, iliklere bakın. Lömbür lömbür.
Ben gideceğim.
Şimdi arkadaşlar bunun içinden çıkan jelatinleri ve ilikleri ayrı bir yerde tutup bunları blenderdan geçirip bunları da yemeğin içerisine ek olarak kullanabiliriz. Tadı yükseltmek amaçlı ya da benim annemle birlikte böyle işlemleri yaptıktan sonra yanımıza tuzu alırız, eker eker bunların hepsini diye çeker bitiririz arkadaşlar. Ama ve lakin bunu yapamıyorsanız atmayın lütfen. Bunu görsel anlamda farklılaştırarak yapın ki belki mideniz kaldırmıyor olabilir o jölemsi kıvamı.
Blender'dan çekip bunun içine atsak bununla falan olur mu?
Rengi süt beyaz kremamsı olur.
Ha.
O da olur ama biz burada yakalamak istediğimiz şey saf su.
Saf. Saf.
Ama ben normalde eğer ki e, Nedir o? Demi glace tarzı şeyler yapmayacaksam, o sosları dönüştürtmeyeceksem kesinlikle bunları püre yapıp bunun içine koyuyorum yani.
Anladım. Çok ileri seviye bir şey yapmayacaksan, sadece işte pilavlara alt taban falan olarak kullanacaksan yapabilirsin.
Evet, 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 ya, evet.
Anladım.
Mesela yemeklerin içine küp olarak atacaksın, zaten anlaşılmayacak.
Evet. Anlaşılmayacak. O zaman yapabilirsin.
Zaten göründüğü üzere püreler yani. Baksana elimle parçalanıyor yani artık. Bebişler şimdilik bu kadar. Hem iliklerimizi size nasıl püre yapacağımızı, nasıl atık yapmayacağımızı göstereceğim birazdan. Ve suyumuzu süzüp ne kadar temiz, ne kadar saf bir su elde ettiğimizi paylaşacağım. Ama şu an çok sıcaklar. Arkadaşlar şimdi bu size daha önce de anlattığım bu ilikleri nasıl çıkartacağız. Şöyle kemiklerin içlerini sıyırdım, buraya doğru attım. Sonra bu kemiklerin, jointlerin, ne o? Eklemlerin arasında şöyle jelatinler var. Onlar zaten yumuşacıklar, bak dağılıyorlar. Bunları da içine atıyoruz. Püremize onlar da dahil olacak. Ayrıca bir yandan poşeti dolduruyorum ki köpüşler yesinler diye. Bakın şöyle scoop ediyoruz. Lala. Evet, dediğim gibi böyle inanılmaz inanılmaz bir miktarda bir şey çıkmayacak ama en azından hiçbir şey çöpe atılmamış, her şey ana besin olarak kullanılmış olsun ki pis predatorlar, yani katiller olmayalım, sadece yediğimiz şeylerin hakkını verelim istiyorum. Şimdi bunun son dibinde kalan suyu da hiç etmemek adına hafif filtreliyorum. Şimdi arkadaşlar el blender yardımıyla bunu püre haline getireceğiz. Ondan sonra diğer sular gibi onları da küp küp yapıp yemeklerinize atabilirsiniz. Çünkü çoğu insan bunu böyle hüpletemiyor. Evet, anlıyorum. Tuhaf bir doku.
Bizim için çok faydalı.
Evet, ama en azından yani dönüştürelim, formunu değiştirelim ki farklı bir şey olarak en azından algılamadan yemeklerin içerisinde öyle gönder gitsin olsun. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Şöyle içerisinde kekik, karabiber, tuz. Ondan sonra o Rusların <laughs> vodkanın yanında yediği gibi bunu böyle bir kaseye koyup sonra dilimleyeceksin, öyle höp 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 atacaksın <laughs> soğuyunca yani. <laughs> Böyle sanki ilik peyniri diyebiliriz. Etimizi süzelim arkadaşlar. Onu da bitirelim. Kabına koyalım. Sonra hepsini buzdolabına yerleştirelim. Şöyle yallah bismillah. Şimdi arkadaşlar şöyle küçük bir şey söylemek istiyorum. Bu fırınlama işlemiyle birlikte o kemiklerdeki o kas ve beklemiş kan kokusu aslında sizi rahatsız eden şeyler. Bunu fırınladıktan sonra Önder'in de bana söylediği gibi yani pişirme işlemine suya attığımızda artık kokusu yoktu. Birincisi fırınlama işlemiyle biz yapacağımız suyun o sasi kokusunu giderebiliriz. İkincisi aromatikleri daha fazla tutarak et suyunun ya da kemiğin o kokusunu, o kalsiyumun aslında beğenmediğimiz kokusunu almamış oluruz.
Şu anda bunda asla o ağır koku ve o ağırlık yok.
Yok. Evet, bunda yok. Biz denedik, böyle tuzsuz olmasına rağmen o kadar güzel bir tat vardı ki yani bir tane daha mı ağzımıza atsak? <laughs>
Yani defne yaprağı oradaki bütün şeyi halletmiş.
Evet, biberiye, defne yaprağı ve maydanoz sapı ve o alt tondaki o odunsu karabiberlerin parçalanmamış hali çok yakışıyor yani.
Biberiye.
İnanılmaz. Şimdi kabımızı alalım. Ve buradan da bir litre kadar su çıkarttık. <laughs> beş buçuk litrelik. beş litre mi koyduk? beş litrelik sudan. <laughs> Evet arkadaşlar. Ama şöyle söyleyeyim. Mesela bunu yarıdan ikiye bölsek, her katı on on iki kübe bölsek yirmi dört tane kübümüz olacak. yirmi dört yemeklik. Yani daha fazla da kaynatabilirsiniz. Benim alanım üçüne yetsin diye ben bu kadar miktarlarda size anlatabildim. Ama bir kazanı böyle yirmi otuz litrelik kazana yaparsanız aynı saat sürecek. Sorun değil yani. Onu birazcık daha uzun tutarsınız. Belki daha körpe edersiniz. Ama elde edeceğiniz saflık bu olacak. Evet, bunu daha size bunun bir üst seviyesi var. Onu da yakında öğreteceğim. Sabaha görüşmek üzere arkadaşlar. Evet, uzun uğraşlardan sonra süzüp hazırladığımız et suyumuz ne halde ona bakacağız. Ayrıca ilikleri nasıl o formda sevmezseniz ama yemeklerin içerisine nasıl katabilirsiniz ki bu ürünü de çöp etmeden atıksız bir şekilde nasıl tüketiriz onu gösterdim. Görmüş olduğunuz üzere Üzeri yağ ile kaplandı. Biz buradaki amacımız bu yağı tamamen kaldırmak. Yağ katmanıyla et suyunu ayırdık. Burada kalan yağ hayvansal iç yağ. Güzel kaynamış, tamamen saflaştırılmış bir halde. Güzelce altındaki jelleri temizleyelim. Buzdolabında bir hafta on güne kadar saklayabiliriz. Hatta o jöleler tamamıyla temizlenmişse aylarca da saklanabilir. Çünkü saf yağ kendisi. Bunu da dolmalarımızda, etli yemeklerde alttan olarak bir çay kaşığıyla bir yemek kaşığı arasında koyarsanız inanın ki yapmış olduğunuz yemek on katı daha lezzetli olacak. İnsanlar bu koku nereden geliyor diye merak ettireceksiniz. Şimdi bunun kıvamını göstermek için bakalım çıkartabilecek miyiz? Bir deneme yapmak istiyorum. Evet, görmüş olduğunuz üzere kahverengi su, ne meat stock ya da bone stock dediğimiz kıvam. Bunları kesip istediğiniz büyüklükte saklayabilirsiniz arkadaşlar. Şu kesmiş olduğum kare bir yemek için ya da bir pilav pişirme için fazlasıyla yeterli. Şimdi bunu böyle bir kenara alalım. Bir de iliğimizin formuna bakalım. Evet, iliğimiz tam bir margarin kıvamında ya da bir tereyağı diyebiliriz. Şimdi bunu size şöyle kalıplar halinde keselim. Bunu da buzdolabında üç gün, dondurucuda da altı aya kadar saklayabilirsiniz. Bir yemek için bence çok fazlasıyla <laughs> ideal bir küp halinde kestik hepsini. Umarım bu kadar emeğimin karşılığında vermiş olduğum bilgileri beğenir, yorum yaparsınız. Atladığım, farklılaştırdığım ya da yanlış yaptığım bir şey var ise affola. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.